Kokteyl alıyorduk. Ondan sonra ben Martin söyledim. İrem Aperol söyledi.
Aperol söyledim. Gıdım çıktı.
Sen Cherry Blossom söyledi. Sonra Nil'e sıra geldi. <laughs> Nil'in sesi Party Martin yaptı. Sonra ikinci defa sordu.
Sonra anlamadım.
Sonra söyleyemedi. <laughs> Sonra ben söyledim bağırarak.
Çünkü kadın bir anda bana baktı ve güldü. Ve gülünce artık ben de utandım ve bir şey demedim. Ne yapayım? Ben de dalga geçtim. Utanıyor biraz o dedim. Sonra kadınla sohbet ettik.
Neden öyle bir şey dedin? Beni bozdu orada yani. Ne biçim
Derin'in iyi geceler. <laughs> İyi geceler deyip uyumadığı için flörtün bir hafta konuşmamasını dinliyoruz.
Hastaneden almaya geldi işte. Yol boyunca tek kelime konuşmadı benimle. Ben de o konuşmayınca konuşmadım. Sonra evin önüne getirdi beni. Bir şey söylemeyeceksen in dedi. Ben de bir şey söylemeden inecektim. Sonra bir anda hızlandı. Bir yere park etti. Sonra ben özür falan diledim ya.
Bugün nasıl geçecek?
Sana mı?
Çok güzel geçecek. Bugün nasıl geçecek?
Süper. On numara.
Güzel geçiyor.
Nasıl başladık güne?
Muhteşem.
Güzel başladık. İyiyiz yani.
Sanayi pozlarıyla başladık.
Ama takımları giydikten sonra güzel olmayacak.
Merhaba arkadaşlar, günün ilk kaosu olarak arabamız bozuldu.
Arabamız bozuldu.
Fatma. Arabamız bozuldu. Nasıl hissediyorsun?
İyi, fena değil yani. <laughs> Nasıl hissedilebilir? Arabası bozulan bir insan nasıl hisseder?
Bilmiyorum. Sen nasıl hissediyorsun?
Mükemmel hissediyorum ya.
otuz tane sigara içtin şimdi.
Allah hocam işemişlermiş şey.
Harbiden.
Hangi lanet olası pislik bıraktı? Aç bunu.
Şey mi işemişler?
Aç bunu.
Iiii.
Hocam onu bizden uzak tutun.
Oğlum açar mısın şu? Allah Allah.
Ne olmuş? İşemişler. Ne? Şey işemiş.
Ha ben yaptım.
Neyse. Sence şişe işemiş kim?
Sen çünkü iki saattir su içiyorsun sadece.
Şişe işemiş.
Ece,
Yukarıda tahminen ne kadar işidi süre?
Kim işemiştir sence şişe?
Ben kendimden bir şüphelendim ama ben değilim.
Erol'dan şüpheleniyorum. <laughs> Olabilir.
Mezun vlog.
Hello. Şarap içeceğiz.
Ama yaz başında çekiyorduk ya. Bak vallahi bak çok duygulandım.
Vallahi. Şarap içeceğiz.
Bugünle ilgili tek güzel şey o galiba şu an.
Evet. Bugün keyfimi tek yerine getiren şey bu.
Ve yemek.
Ve ben çekeceğiz.
Size şarap aldım.
Odada çekeceğiz. Ben şarap aldım.
Şarap aldım. Neli aldın? Böğürtlen aldım ben.
Sen ne? <gasps> Ben böğürtlen çok seviyorum. Ben de içeyim mi?
Aa, anneme almıştım ama içelim.
Karışık <laughs> Tamam.
Neyse gidiyorum ben. Öpüyorum, bay bay.
Bay bay. Biz nereye gidiyoruz?
Alo.
Alo.
Açacağım şimdi, tamam mı?
Gel.
Şimdi.
Şeyimiz nasıl geçiyor? Fotoğraf çekimimiz.
Çok yoruldum.
Kime?
Ayaklarım çok ağrıdı ve daha adaya gitmedik.
Evet. Ve daha...
Ve Ece gelin olmuş.
Evet dur. Tut çekeyim.
Ve tek...
Nasıl gidiyor gezi şeyimiz? Fotoğraf çekimi.
Çok güzel. Sadece ayakkabım full kum.
Çok mu güzel? Bok gibi geçiyor.
Yani.
Mükemmel.
Nasıl geçecek sence Y K S?
Hmm, Baba biraz götümüz kalktı, bizim onu düzeltmek lazım.
Ben elli sekiz net yapınca.
İki şekilde hissediyorum. Bir mutluyum yani bir kurtulsa diye hissediyorum. İkincisi de hiç hazır değilim.
Hmm, Y K S.
Kanka. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Kazanamazsak falan bu videoyu bana sakın ulaştırma, tamam mı?
Ben silerim ki bunu. <laughs> İzlemeden silerim.
<laughs> Telefonu çöpe at bence.
Parası mı çalışıyor?
Harbiden. Kaşım bayağıdır almıyor.
Hocam.
Bir şok oldum ya.
Hocam şimdi dışarı çıkacağız.
Yemin bir an şok oldum ya. Kaçın bakayım, elimi yıkayacağım ben ya. Allah Allah ya.
Hocam Nil çok çirkin olduğu için kendini güzelleştirmeye çalışıyor.
He.
Hocam sınava on gün kaldı.
Hmm.
Ne hissediyorsunuz?
Size sormalı bence. Ben gelmiyor mu?
Geliyorsunuz hocam gel. Ben dedim ki Emre e, yüz yirmi beş bin, yüz yirmi bin civarı yapacak dedim. O yüz on dedi.
Evet, yüz on bin yapacak bence.
Şimdi kim?
Utku, Utku çok çalışmaya başladı.
Yarın T Y T'ye gidiyoruz.
Selam. Evet yarın.
Heyecanlı mısın?
Yarın bitiyor. Yarın değil, iki gün var daha. Biraz heyecanlıyım. Uyuyamadım gece.
Oha.
Yani geç uyudum. Üç gibi falan uyudum.
Ben aşırı rahatım. Aşırı aşırı.
Ama bence halledeceğiz.
Bence de ya, o kadar çalıştık zaten.
Ama dünyanın sonu değil.
Aynen.
Çok özleyeceğim sizi. İleride bunları görüp ağlarız.
Heyecanlı mısın? Yeni T Y T var.
Hayır, rüyamda gördüm bugün sabahtı. Ama ben de altı altı buçuk gibi falan uyudum, o yüzden çok gerginim.
Değil mi? Ben de
Ha.
Öyle.
Deniz'in dövmesi.
Takımdan başka ne giyebilirim? Aynı takım. Ben o takıma on bir bin lira para verdim kanka. Onu sike sike giyerim. Büyük ihtimalle onu kendi nişanımda da giyeceğim. <laughs> Kız istemede de giyerim.
Heyecanlı mısınız?
Evet. Hiç değilim. Yani heyecanlıyım da sonrası için heyecanlıyım.
Ha. Zaten
Ben sınavı siktir ettim, şey, plan yapmaya başladım artık.
ben de. Benim hala dün birazcık geldi bu arada gerginlik ama sonra geçti yine.
Bana sabah geldi. Uyandım, sınav günü sandım, böyle bir <laughs> heyecanlandım, yataktan fırladım.
Diyor diyor Ö S M'ye geç kalacak.
Nasip Ö S S'yi kaçırdım. Öyle.
Heyecanlı mısın?
Selam. Değilim aslında ya. Bence bu saatlerde falan heyecanlı olacağız. Sabahları falan. Kanka kamera nerede?
Ne?
<laughs> Kamera nerede? Ama şu an heyecanlı değilim. Çünkü çok yani çalışmadım düşünüyorum yani ortalama. O yüzden çok heyecanlı değilim yani.
Ben de geleyim mi? Gel.
Arkadaşlar prom vlog.
Nasıl olmuşum bacım?
Şey yorumlarda yazın.
Yorumlarda yazın.
Mezuniyet vlog arkadaşlar.
Alo. Elbisem nasıl? Hemen beni göster. Ece. Nasıl olmuş? on üzerinden.
Yengeye Elif dedim usta.
Ay bebeğim. Gel.
Vlog.
Çok rahat. Benim bir elime giren alkol bir gram falandır ama.
Sen nasılsın? İyiyim, çok iyiyim. Tamam, iyi. Ece. Ece. Ee, Pizza hiç sarhoş olmadı. Ben de hiç sarhoş olmadım. Evrim zaten içtiği için sarhoş olmadı.
Ben de.
Emre.
Efendim?
Emre bugün ilk alkolünü tattı.
Hayır. Tabii yoktu.
Ya salak, içtin mi içtin?
İçmedim. İçmedim. İçmedim.
Deniz.
İçmedim. Hayır.
Evet, el sallayalım.
Hayır. Ben kabul etmiyorum.
El sallayalım.
I don't drink alcohol.
I don't drink alcohol.
Alkol. I don't drink.
Alcohol. Alcohol.
Ne?
Deniz. Utku.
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 Şiddetli geçimsizlik.
Gel Alkan.
Bütün hepsini kayıt altına aldı adam ya.
Sarışın sevdalısı geldi.
Ee, fark etmiyor artık. Yani hemen hemen öyle oldu. Okulda